Ya Rabbi, rızık kimin elindedir diye soruyorum ve Rahman şöyle cevap veriyor. Ra'd suresi 26. Bunu iş yerinizde ekranınıza şöyle kağıda yapıştırın. Evinizde buzdolabınıza yapıştırın. Bakın, Allah dilediğine rızkı bollaştırır, dilediğine daraltır diyor. Yani durup dururken rızık daralmıyor kardeşler. Bunu bilin. Hepsinin bir imtihan olduğunu bilin. Varlığın da yokluğunda. Bunu bilirseniz sabretmeniz kolaylaşır. Ama bilmezseniz yaranmak için her şeyden vazgeçersiniz. Hatta imanınızdan. Niye? Rızkı veren bir insan, bir kurum, bir şahıs zannederseniz uğruna kul köle olursunuz. Ama rızkı verenin Allah olduğunu bilirseniz, Allah Resulü'nün ifadesiyle sabah yuvasından aç uçup da akşam tok gelen kuşlar gibi rızkın sizi bulacağını bilirsiniz. Ha, bulacağınızı bilirsiniz derken kuş aklı deriz biz, kuşları hafife alırız. Keşke kuşlar kadar akıllı olsak. Hatta kaz aklı deriz. Keşke kazlar kadar akıllı olsak. Niye diyeceksiniz? Sürüler uçar gökyüzünde şöyle V şeklinde. Onlar kazdır kardeşler. Ve onların o V şeklinde uçuşunun nedeni ne biliyor musunuz? Atmosferdeki basıncı düşürmek. Atmosferde müthiş bir basınç vardır. O basınca karşı o küçücük vücutlarıyla uçabilmek için bir tanesi öne geçer, böler kendisine esecek olan, gelecek olan basıncı. Diğerleri hiç etkilenmeden onlar sadece kanatlarını açar, uçarlar. O yoruldukça yerine diğeri geçer, yoruldukça yerine diğeri geçer. Hatta çok ilginç, sürüden biri düştü mü bir arkadaşını onun başına nöbetçi bırakır, uçmaya devam ederler. Ya bugün otobüsten biri düşse ya da uçaktan biri düşse zannetmiyorum ki biri daha onunla atlasın. Ama kazları görüyorsunuz. Onun için diyorum ki hayvanlardan ibret almayı bilsek belki insan olarak daha üstün olabiliriz. Farkındaysanız kuş bile rızkını aramak için yuvadan uçuyor kardeşler. Öyle oturana vermiyor Allah. Elbette çalışana veriyor. Ama çalışana mutlaka vereceğini söylüyor. Yalnız gani gani değil. Daha dün bir kızımla çalışıyorum.
16 yaşında. Hocam diyor, gelecekle ilgili planlarını soruyorum. Çok zengin olmak istiyorum. Ama çok çok diyor bir de böyle ısrarla. Sonra arkasından konuşuyoruz. İşte meslekten, şundan bundan. Ama diyor ders çalışmayı hiç sevmiyorum. Çalışmayı hiç sevmiyor. Ama zengin olmayı istiyor. Böyle de bir handikap var işte. Demek ki zengin bir koca bulacağız buna. Başka alternatif kalmadı bence. Ama yok, o ondan bahsetmiyor. Kendi zengin olacak. Güçlü olacak. Yani oturduğumuz yerden armut piş, ağzıma düş. Bunu istiyoruz. Hatta hiç dişlerimizi de oynatmasak, bir de kendi kendine şöyle aşağı iniverse ne güzel olur değil mi? Ya kardeşler, evet. Bunu beklemememiz gerekiyor demek ki.